2 milyara yakın Müslüman var. 2 milyara yakın. Siyonistleri tükürükleriyle boğarlar. Üf, yapsalar 5-10 milyon Siyonisti nefessiz bırakırlar. Ama Müslümanlar dağınık vaziyette, birbirleriyle uğraşır vaziyette, dünya şehvetlerine, zinetlerine takılmış vaziyette, Müslümanın Müslüman umurunda değil, Müslümanların çoğunun derdi din değil, İslam değil, şeriat değil, Kur'an değil. Baş olayım, reis olayım, öne geçeyim, öbürü şeyh olayım, kutup olayım, gavs olayım, vekil olayım, bölge başkanı olayım, yuh olsun bunların hamervahına demek icap eder. Nerede birlik? Nerede içtima? El küfrü milletü vahide. Küfür tek millet olmuş. Birleşmiş 1-2 milyon garibanın, silahsız Müslümanın üstüne çullanmak üzere karar almış. Bütün dünya Müslümanları. Neredeler bunlar? Yazıklar olsun. Biz bu ahlarla zor yaşarız. Biz de vatanımızda, memleketimizde güven bulamayız. Hiçbir İslam alemi de güven bulamaz. O Müslümanlara yardım etmedikten sonra. Bütün Müslüman milletler, devletler akıllarını başlarına devşirsinler. Çok büyük bir savaş başlamıştır. El cihadu mazın ilâ kıyamet. Zaten bu cihat kıyamet gününe kadar devam edecektir. Devam edecektir. Ve nihayet Mescid-i Aksâ hür kalacaktır. Mescid-i Aksâ Hazreti Mehdi'nin camisidir. Orada Hazreti Mehdi ve orduları cemaatle namaz kılacaktır. Ve Mescid-i Aksa'nın Hazreti Mehdi'nin gelmesinden evvel hadis-i şerifte Süfyani'nin Mescid-i Aksa'da olacağı beyan ediliyor. Bu demektir ki Hazreti Mehdi'den seneler evvel de yine Mescid-i Aksâ Siyonistlerden, Yahudilerden kurtulacaktır. Yani Hazreti Mehdi'nin imam olmasına kadar Mescid-i Aksâ Yahudinin elinde kalacaktır. Tezi yanlıştır ve hadis-i şeriflere muhaliftir. İnşallah çok yakında Mescid-i Aksâ tahrir edilecektir ve özgürlüğüne kavuşacaktır. Size bize nasip olmasa da Allah'ın dostları Müslüman kullarına nasip olacaktır. Allah bize de görmeyi nasip eylesin.